Hastamız Ahmet Bey bize çok kısa mesafe yürümekle baldır kısmında kramp ve topukta iyileşmeyen yara sebebiyle başvurdu. Değerlendirdiğimizde daha önce hastamızın ana damarı tıkandığı için stent konulduğunu, bu stentin de tıkandığını, bunun üzerine bypass yapıldığını ve bypass damarının da tıkandığını görmüş olduk. Hastamıza işlem planlamasını yaptık. Koltuk altındaki atar damardan girerek tıkalı bypass damarını açtık. Ana damarı çok yoğun kireçlenmiş vaziyetteydi. Özellikle kasık bölgesindeki bu kireçlenmiş bölgelere de intravasküler litotripsi adını verdiğimiz kireç kırıcı bir balonla müdahale ettik. İşlemden hemen sonra hastamızın ayağı ısınmaya başladı. Taburcu ettikten sonra hastamızı yürüyüş mesafesi uzamaya başladı. Ayağındaki yara da hızlıca iyileşti.
Ben Ahmet Özbilen. Emekli olduktan sonra sigarayı bıraktım, yürüyüşlere başladım. Sağ ayağımda ağrı başladı. Daha sonra sol ayağımda ağrı başladı. Diyabet hastasıyım. Tıkanıklıktan dolayı çok çok ızdırap çekmeye başladım. Geçici çözümler oldu. İşte stentler konuldu, şunlar yapıldı, bunlar yapıldı. Gittiğimiz birkaç yerde Ali Fırat Bey'i önerdiler. dört saat süren bir operasyonla sağlığıma kavuştum.
Tıbbın öncelikli amacı hastalıkların ortaya çıkmasını önlemektir. Bilgilendirmeleri biz bu amaçla yapıyoruz. İkinci önemli amacı ise hastalıklar ortaya çıktığında doğru teşhis ve tedavi ile hastalarımızın bir an önce sağlığına kavuşmasını sağlamaktır. Ayak yaraları iyileşmiyorsa altta yatan damar tıkanıklıklarını mutlaka düşünmek gerekir. Bu damar tıkanıklıkları tedavi edilmediğinde yara iyileşmesi gecikir veya olmaz ve amputasyon durumları ortaya çıkabilir.